Muhafaza etme de sıkıntı. Çalınabilir, kaybolabilir, taklit edilebilir. Biz daha güvenli bir yapı açıkçası sizlere sunuyoruz. Elektronik noterlik makbuzu şu anda geliştirme aşamasında. Türkiye Noterler Birliği'nin talebi doğrultusunda yaptığımız bir çalışma. İnşallah yakın zamanda ki hedef 2022'nin ilk çeyreği, onlarda da çünkü bir altyapı değişikliği var. Yıl sonuna kadar teknik doküman anlamında, sistem anlamında kurulumu yapıp 2022 Şubat ya da Mart gibi noterlik makbuzlarında elektronik ortamda düzenliyor olacağız. E-belgelerde QR kod, Abdullah Üstadım bundan biraz bahsetti. Bizim portallerimizde zaten QR kod var. Taslak bile, yani test portalinden bile bir fatura oluştursanız içindeki bilginin ne kadar değerli olduğunu göreceksinizdir. Düzenleyen kim, alıcısı kim, vergi kimlik numarası, TCKN, ad soyad ünvan, belge tarihi, belge numarası, toplam tutarı, KDV dahil tutarı, vergi tutarı, ödenecek tutar gibi bütün bilgiler mal detayı hariç o QR kodun içinde. Bizim buradaki amacımız ne? Bir, özellikle e-arşiv gibi işte offline çalışan dediğimiz ya da bizim üzerimizden geçmeyen belgelerde belgenin güvenliğini sağlayacak bir adım daha atmak. Bizim interaktif mobil uygulamamız var. Onun içinde elektronik belge doğrulama diye bir kısım var. Belgenin QR kodunu okuttuğunuz an hem belge içeriğini doğruluyor hem de geliyor başkanlığa diyor ki bu belge evet başkanlıkta vardır, raporlanmıştır ya da raporlanmamıştır. Bütün detayını görebiliyorsunuz. Diğer bir konuysa işte muhasebe süreçleri. Dün de bazı meslektaşlarla akşam sohbet etme fırsatımız oldu. Yani bizim e-dönüşümde amacımız size külfet getirmekten ziyade sizin angarya olarak nitelendirebileceğiniz birçok sürecinizi hızlandırmak işte. Tek tek belge girmek gibi. Ya da işte beyannameleri vakti zamanında elle doldurmak gibi. İşte bugün elektronik mutabakat uygulamaları var, işte elektronik belge uygulamaları var. Bizim amacımız şu, yani mali müşavirlik dediğiniz kavram bir Amerika'da bambaşka bir kavramdır. Hani buradaki bir mali müşavir bu işi Amerika'da yapsa muhtemelen Amerika'da işte en zengin kişiler arasında yer alabilecek bir insan. Çünkü mali müşavirlik dediğiniz şey aslında bir danışmanlık hizmetidir ama bizde mevzuatlardan da kaynaklı birçok şeyden dolayı diyelim iş yükünüz çok fazla. Biz size zaman yaratmaya çalışıyoruz. Hem mesleki anlamda hem kişisel anlamda gelişebilmek, nefes alabilmek adına.
Bununla ilgili de gerekli hazırlıklarımızı yaptık. Muhtemelen bu ay içinde kılavuzumuzu yayınlayacağız ve sizlerle paylaşıyor hale geleceğiz. Defter beyan sistemi, Abdullah Kiraz Üstadım zaten bununla ilgili bahsetti. Ben şöyle sadece ne geliyor? Kayıt süresiyle beyan süresini birbirinden ayırıyoruz. Bir aksilik olmazsa. Bu da şu anlama geliyor. Biliyorsunuz defter beyana kayıtları girmeden beyannameyi veremiyordunuz. O da KDV'nin son günüydü. Şimdi beyannameyi de kayıtları da farklı dönemler içinde tarihlerde yapabileceksiniz. Bunun için tabii bu imkandan yararlanmak isteyenlerin aynı bilanço usulünde olduğu gibi muhasebe fişi tutuyor olması gerekecek. Daha da önemli kısım biliyorsunuz bazı talihsiz tarihler yaşadık, dönemler yaşadık. Sistemsel yoğunluklardan işte ya iki yapılandırma kanunun ödemesinin aynı güne denk gelmesi, MTV gibi bir sürü konudan dolayı o dönemlerde de sizlere destek olabilmek adına e-beyanname uygulamasını erişimimizi açtık. Bunu süresiz olarak açıyoruz artık yeni düzenlemeyle beraber. Yani defter beyan sistemindeki mükelleflerin beyannamelerini DBS içinden verme zorunluluğunu da kaldırıyoruz. 509'dan da hızlıca bahsetmek istiyorum. Abdullah Üstadım bahsetti zaten. E-faturadaki 5 milyon sınırını kademeli olarak 1 milyona kadar düşürüyoruz. Belirlediğimiz bazı kritik sektörler var. Gayrimenkul ve motorlu taşıt alım, imal işleri. Ondan sonra Kültür Turizm Bakanlığı kapsamında konaklama hizmeti sunan işletmeler. İşte az önce konuştuğumuz adı 530 bin portal olarak kalan portaldeki 30 bini 10 bine, 5 binliği de fatura düzenleme sınırına kadar çekmeyi düşünüyoruz. E-irsaliye uygulamasında 25 milyon ciro'yu koymadaki nedenimiz açıkçası uygulamanın işleyişini görmekti. Şu ana kadar da gayet başarılı gittiği için artık orada da gerekli ilerlemeyi sağlamak adına orada da 10 milyon gibi ciro öngörüyoruz. E-ticaret sektöründe biliyorsunuz daha önce e-faturada ciro 10 milyonken işte e-ticaret tarafında e-ticaret yapıp da cirosu 5 milyonu geçenler diye bir ifademiz vardı. 509'da ciroyu 5'e düşürdüğümüz için bu ifadeyi kaldırmıştık. Şimdi bu ifadeyi tekrar yer vermeyi ama bu sefer 1 milyon TL ve üzeri şeklinde yer vermeyi düşünüyoruz. Bir yenilik de özellikle e-ticaret tarafında çokça karşılaşılan bir sorun, işte internetten mal alıyorsunuz. Ne aldığınız önemli değil. Bu telefon da olabilir, farklı bir şey de olabilir. Malın yanında ya da kolinin üzerinde irsaliyesi var. İşte bugün iPhone 13 alıyorsunuz, örnek veriyorum. 15 bin lira para veriyorsunuz. Tabii bu sizin sorununuz değil ama platform açısından ya da satıcı açısından sorun. O telefon size gelmeyebiliyor. O kutu, o kargo kaybolabiliyor. Neden? Çünkü üzerinde yazı yok. Bunun içinde iPhone 13 var diye.
Biz de buna bir değişikliğe gidiyoruz. Diyoruz ki tamam, sen ürünle ilgili hiçbir detayı kutu üzerine koyma. Benim belirleyeceğim format ve standartlarda QR kod oluştur. O bilgileri yaz ve bu QR koda sadece Gelir İdaresi Başkanlığı olarak ben erişebileyim. Mükellef de erişemez. Böylelikle o kutunun içindeki ürünün gizliliğinin de, mahremiyetini de, güvenliğini de sağlayalım istiyoruz. Tebliğde bununla ilgili de düzenlemeler yaptık. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sözü Yıldırım Üstadıma veriyorum.